Evet arkadaşlar, Diablo 3 Türk'e tekrar hoş geldiniz. Videolarımız hızlı bir şekilde geliyor ama artık önemli videolara geçme zamanımız da geldi. Bugün size hemen gösteriyorum. Çok önemli bir bilgi vereceğim. Introducing Global Play for Diablo. Diablo 3 için global oyun sistemini açıklıyoruz. Bu 1 Mayıs'ta, yani beta'nın bittiği gün açıklandı global sistemi. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi Diablo 3 region free, yani bütün kontinentlerde, kıtalarda oynanabiliyor. Yani bir oyunu aldığınız zaman Avrupa kopisi veya Amerika kopisi yok oyunun. Amerika'da aldığınız oyunu Avrupa'da, Avrupa'da aldığınız oyunu Amerika'da oynayabiliyorsunuz. World of Warcraft'ta öyle bir şey yok. Mesela World of Warcraft'ta Avrupa versiyonu almak zorundasınız. Fazla saçmalamadan hemen ne yazdığını size söylemek istiyorum. Background müziğimizi de kısalım. Sadece önemli bilgileri vereceğim arkadaşlar burada. Söylediğine göre kendi yaşadığınız bölgeden başka bölgelerde de oynayabilmenizi sağlıyor. Yalnız bazı engellerle karşılaşacaksınız. Bunları da aşağıda gördüğünüz gibi sıralayacağız. İşte çalışma sistemi de şöyle. 3 ana bölgeye ayırmışlar. Birincisi The Americas, Amerika kıtası. Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Latin Amerika, Avustralya, Yeni Zelanda ve Güney Doğu Asya'yı da eklemişler. Yani Avustralya, Yeni Zelanda ve Güneydoğu Asya'yı da Amerika kıtasına eklemişler. Eğer bunlar tabii game'in, yani bu kıtada oynuyorsunuz da Amerika'da. Yalnız Kanada, yani Kanadalıysanız Amerika'da oynuyorsunuz mesela. Bunu da otomatik olarak oyuna girdiğinizde sizin Battle.net account'unuzun adresinizin ne yazdığı önemli. Eğer adresinizde Türkiye, Hollanda, Belçika yazıyorsa direkt gördüğünüz gibi Avrupa'ya giriyorsunuz. Burada Avrupa Union'daki, Avrupa Birliği'ndeki ülkeler, Doğu Avrupa ülkeleri, Rusya, Afrika ve Orta Doğu, İsrail ve Birleşik Arap Emirlikleri bir gruba ayrılmış. Asya'da da Güney Kore, Tayvan, Hong Kong ve Macao ayrılmış.
Bunu biraz önce açıkladığım bilgi. Battle.net account'unuzdaki registered adresinize bağlı olarak direkt otomatikman giriyor bu ilk açıldığında. Yalnız Diablo'nun özelliği, oyuna girdikten sonra options'lardan büyük ihtimalle hangi region'da o dakika oynamak istediğinizi belirtiyorsunuz ve o region'a giriyor. Yalnız karakterleriniz hiçbir şekilde transfer olmuyor. Burada da zaten daha sonra anlatıyor. Evet, Options menüden ayarlayabiliyorsunuz. Oyuna girmeden veya girdikten sonra. Karakterler, itemlar ve arkadaş listeniz. Arkadaşlar, unutmayın. Arkadaş listeniz dahil başka bir yani oyuna girerken region değiştirirseniz, bölge değiştirirseniz transfer olmuyor. Yani yeni bir oyun almış gibi oluyorsunuz. Şöyle söyleyeyim. Options'a giriyorsunuz, click yapıyorsunuz. Amerika'da oynuyorsanız Avrupa'ya click yapıyorsunuz ve sıfır, oyun sıfır açılıyor. Yani oradaki karakterler, itemlar ve listeniz kendine özel. Zaten burada da onları söylüyor. Ve gold, yani altın auction house, biliyorsunuz iki tane auction house var. Bir gerçek paralı auction house, bir de altın auction house var. Altın auction house bulunduğunuz region'da oynayabiliyorsunuz. Yani eğer Amerika'da oynuyorsam Amerika'daki altına katılabiliyorum. Altın auction house'a. Avrupa'da oynarken Avrupa'dakine de katılabiliyorum. Yalnız unutmayın, gerçek para auction house'da böyle bir opsiyonunuz yok. Gerçek paralı auction house'da sadece register yaptığınız adresindeki region'da oynayabiliyorsunuz. Gold her yerde oynayabiliyorsunuz. Burada da bunun sebebini anlatmış, neden gerçek parayla yapılmadığını. Bunun sebebi de sadece arkadaşlarınızla daha iyi zaman geçirebilmek için diyor. Hemen Frequently Asked Questions sorularına bakalım. Bütün hepsini okumayacağım. En önemlileri bizim için. What are the available? Evet. Arkadaşlar, hangi bölgeler var diyor. Hangisi ev bölgesi diyor. Ev bölgesi daha demin açıklamıştım zaten. Register olduğunuz. How do I play in game? Nasıl oynayabiliyorum başka bir bölgede diyor. Options menüden bunu da açıklamıştık. Can I play my hero in another region? Arkadaşlar, hero'nuzu başka bir region'da oynayamıyorsunuz. O region'da açmanız gerekiyor karakterleri ayrı olarak, bunu da söylemiştik. Will my share stash'imiz bütün bölgelerde açılacak mı? Tabii ki hayır. Yani account, karakter bile açılmıyor. Share stash nasıl açılsın, değil mi? Can I use auction house in other regions? Sadece Gold Auction House'u arkadaşlar. Gold Auction House'u başka region'larda kullanabiliyorsunuz. Gerçek para Auction House'u sadece bir tane region'da kullanabiliyorsunuz.
Para var mı? Paralı mı? Hayır. Evet. Change, bölgemi değiştirebiliyor muyum? Evet, değiştirebiliyorsunuz. Karakter transferi olabiliyor mu? Hayır, olmuyor. Arkadaşlar, karakter transferi yok. Customer Support Policy'leri. Evet, bunlar aptalca aptalca sorular. Evet. My Real ID ve BattleTag Friendship arkadaş listem başka region'lara taşınıyor mu? Real ID ve BattleTag arkadaşlar region, yani bölgeye bağlı. Onun için olmuyor diyor. Battle Tag'imi değiştirmek zorunda mıyım başka bir region'a giderken? Hayır arkadaşlar. Battle Tag'inizi değiştirmek zorunda değilsiniz. Ama arkadaşlarınızı eklemek zorundasınız her serverda. Evet. Can my language... Arkadaşlar, bu kadar. Çok önemli başka bir şeyimiz yok. Şimdilik bu kadar. İnşallah bilgiler faydalı olmuştur. Sorularınız varsa lütfen videonun altına soruları belirtiniz. Her zaman sorulara cevap yazıyorum. Community'yi ayakta tutmak için aktif olmaya çalışacağım bugünden sonra. Lütfen subscribe yapınız. Çok teşekkürler. Görüşmek üzere öbür videolarda.